Fotoğrafçılar öyle çektiyseniz çıkın artık.
Evet, son kez böyle bakabilir miyiz hep birlikte?
Fotoğrafçılar çıkın abi. Fotoğrafçılar çıkın.
Pardon, fotoğraf alalım. Evet, buraya bakabilir miyiz lütfen? Bir kez daha.
Son kez aynı yere bakalım. Tamam abi. Fotoğrafçılar çıksın abi.
Çık abi.
Şey. Efendim Cem Bey. Bu kameradayız. Çekiyorum. Sonrasında ben de alabilir miyim?
Sendeyiz, tam karşıdayız.
Bir tane de ben alayım mı? Çok sen de al. Aldın mı?
Yok.
Gel Eren.
Alacağım.
Gel. Hadi gel.
Okey. Bir de ben alabilir miyim? Bir de tamam değil mi? Siz alın sonra ben alayım isterseniz.
Buyur.
Süper. Pardon.
Cem.
Bir tane ben alayım. Ben alacağım bir de.
Tamam. Sonra alacağız. Ben aldım mı? Sonra alacağız.
Evet, buradayız.
Evet, tekrardan.
Buradayız. Bir de böyle alacağım.
Merhabalar. Efendim içeri girmeden bir poz alalım buradan.
Ben de alayım, evet güzel, daha iyi olur.
Panonu orada alsak olur mu?
Evet.
Dedin ya, Mina'yla işte falan şey yaptım.
Bestem suyu da.
Bestem suyu da
Bir adım öne rica edebilir miyim? Süper. Bakışlar bende lütfen. Bir kez daha.
Tamam abi çeksene şunu.
Teşekkürler.
Bestem sonra. Direkt karşıdayız.
Ondan sonra ben alacağım hemen. Evet, Bestem bendeyiz. Bir kez daha aldım. Teşekkür ederiz.
Yok yok bizi.
Var mı peki efendim?
Evet. Buyurun.
Buyurun.
Mert Bey, iyi akşamlar. Bugün güzel bir günündeyiz. Neler düşünüyorsunuz?
Soruyu bir daha sorabilir
Neler düşünüyorsunuz film hakkında?
miyim?
Mustafa.
Hadi Yani çok mutluyum böyle bir şey olduğu için.
Evet, evet.
Arkadaşlarımız, sevdiklerimiz ve içinde. Film olmasa da sonuna kadar desteklerdik zaten bu oyuncular. Bu vesileyle de zaten filmin konuşabiliriz inşallah. Geldi.
Peki siz neler yapıyorsunuz günlük hayatınızda?
Ben ne yapıyorum? Bir filmimizi çektik Netflix'e. Şubat ayında o yayınlanacak. Yayınlanacak.
Yeni gelen teklifler var mı?
Yani bilmediğim şey yok. Yok, zaten başlıyor. Onlar
Aşk hayatınız nasıl gidiyor desek?
Tamam.
Buradan birileri var mı yok mu hayatınızda?
Burada onu konuşmayalım zaten. Film arasında konuşacak şeyler
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol.
Peki şey soracak. Burak Bey'le en son bir şey oldu. Film oldu. Berber filmi. Burak Bey'in karakteri nasıl bir karakter? Yani sizce geçinilebilir bir insan mı? Hani birlikte nasıl abilik yapıyor muydu normal şartlarda?
Çok iyi canım, tabii ki. Sağ olsun yani, eksik olmasın. Çok da seviyorum.
Hı hı.
Çalışması da çok keyifli.
Peki hiç şey veriyor muydu?
İyi.
Öneriyor muydu? Akıl veriyor muydu yani şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye?
Çok
Hiç öyle o konulara hiç girdiniz mi yani? Sonuçta büyüğünüz de yani şey olarak.
Abim çok da seviyorum.
Hı hı.
Çalışması da çok iyi. Bu kadar.
Peki şey sorsaydık, Mert Bey'i sorsaydık, arkadaşınız devam ediyor mu?
Vallahi burada konuşulacak şeyler değil.
Afra Hanım'la ya Kubilay Bili
Yok yok, burada sormayın. Bir de benim artık benim muhatabım olan şeyler değil. Muhatabına sorusu.
ya tabii ki onlara soracağız da ama ortada bir aldatılma var, bir ah var yani bildiğimiz kadar.
Hiç sorma. Vallahi hiç sorma oraya. Boş ver. Hiç cevap yok.
Yani ikisini de görseniz selam verir misiniz peki?
Ya bunlar çok saçma sorular vallahi. Hiç gerek yok böyle şeyler sormana.
Yani
Boş ver, başka şeyler konuşalım. Abi. Bu taraf.
aslında şey Mert Bey çok affedersiniz. Serenay Hanım'la da adınız anıldı ama
Yok ya abi Allah aşkına ya.
ya çıkan haberleri soruyor Serenay Hanım'la alakalı.
Ben vallahi. Yani sen takip ettiğinde sevgili mi oluyor? Böyle şey olur mu? Arkadaşım. Ben kolay gelsin.
Görüşüyor musunuz peki Serenay Hanım'la? Abi.
Bakışlarınız bende lütfen. Biraz yaklaştık. Evet, ben de çekiyorum. Buradayız. Hiç bozmadan. Bir tane aldım. Teşekkürler.
Gizem'in bir fotoğrafını çeksem ineceğim.
Evet, buyursunlar.
Çek çek Göksel bunu çek.
Çektim bunları ya şurada.
Evet. Önce bende olsun bakışlar. Evet, ben de çekiyorum. Bir kez daha aldım. Bir tane telefona baktık.